Evet, kargomuz geldi. Ben de ilk defa elime alıyorum egzozu. Lan bunun yazısı nerede?
İçeride yapıştırma mı?
Sticker mı?
He.
Ha. Egzoz böyle. Sonu istediğim tip. Akrapovic tip değil, Yoshimura tip. Bu Y parçamız. Y parçamız böyle. Abi gel şu kaynaklarını inceleyelim. Aç bakayım. Sen malı şey yaptın mı? İnceledin mi?
Biraz baktım.
Biraz baktım.
Herhangi bir sıkıntısı yok.
Şöyle ışık altında görelim.
Akşam ona seni beklerim. Adamlar yaylarını bile gönderiyorlar ya.
Mal güzel gibi. Yani çok full takım gelmesi lazım abi zaten.
10 numara. Aynen.
Şuralar flanşları.
Bazı şeylerde, firmalarda göndermiyorlar.
Kim göndermiyormuş ya? Öyle firma mı olur?
Şöyle.
Bunu sök abi bakalım.
Hı hı.
Motorumuz 2023 MT25 ABS. Kaç binde abi daha motor?
Motor ortalama 2900.
2900-3000 kilometrede. Motor direkt Boğaz'dan. Orijinal egzozla pek oynamak istemedi Emre abi. Dedi ki orijinal bir şey olsun dedi. Böyle header söyledik kendisine.
Tabii. Orijinal değil ama arada bir böyle yapmamız gerekiyor tabii.
Yani şey diyelim, A kalite diyelim.
Aynen.
Bunlar zaten A kalite ürünler. Şöyle göstereyim. Şurada oksijen sensörü için yerimiz de hazır. Onu da bağlayacağız. Oksijen sensörümüzü de bağlayacağız. Şöyle malzemeleri göstereyim. Takım aşamasında büyük bir ihtimal çok bir kayıt alamayacağız ama
Hı hı.
yine arada sırada bir almaya çalışırız kaydımızı. Bakalım. Başka bir ürün var mı? Yok. Bir de şurada kelepçesi var. Kelepçesi, kalan yayları, ufak bir braket var.
Ayrıyeten etiket göndermişler.
Etiket de var. Değil mi?
Aha.
Etiketi de getir abi.
Hemen.
Ya sırf bak şu motoru yapacağız diye gittim. Güzel takım aldım. Nerede? Anlatabiliyor muyum? Her şeyimiz kalite. Kalite kalite. Yani kalite olmazsa bu iş olmaz pek.
Şu şekilde etiketlerimiz
Ha.
aynısı zaten.
Tamam. Tamam, biz bunları bir başlayalım bakalım. Orijinal egzozu bir sökelim, alalım. Ondan sonra tekrar kayda alalım.
Aynen. Sökelim.
Evet, sakalı alacağız ilk baş buradan.
Hı hı.
Motor zaten soğuk şu an. Abi bunlar çok mu ince ya?
Biraz. O şey orijinali muhakkak şeydir.
Yok, MT25'in bu kasada biraz daha ince sanki.
Hı. Ama bundan önceki kasası kalın. Sesi de ona göre zaten taşıyor.
Bakalım ama bu kasa çok çatırtılı arkadaşlar. Var ya, bir çatırtı yapıyor.
Motor sabahtan beri Efe'yi bekliyor montaj için.
Adana'daydım ben de.
Evet. Arkadaş Adana'ya gitti.
Abi takımsız olur mu ama?
Motor için. Evet.
Takımsız olmaz bu iş.
Motorumuza malzeme almak için. O yüzden biz sabahtan beri motora bineceğim. Motora binemiyorum.
<laughs>
Efe Efendi malzemeleri getirsin diye.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yapacak bir şey yok.
Elif abla da kızdı bize.
Aynen.
<laughs> Abi ilk baş sonunu alalım onun.
Aynen.
Egzozun ilk baş sonunu alalım, sonra boğazdan alalım.
Aynen.
Vidalarımızı köşe kenara köşeye şuraya koyalım abi. Şu vida. Yani şuradan aşağı bir gitse sonra ağzını ayrı açtı.
Ama bak.
Oradan aşağı gitse logar kapağı sökmeye çalışacağız.
Şimdi
Abi ilk baş sonunu alalım onu.
şuradan alalım.
Evet şöyle. Emre abi şimdi sökecek. Evet.
Evet, orijinal sonumuzu çıkartıyoruz. Evet, bu şekilde.
Böyle sesini duymak istiyor musun?
Tamamdır. Dur dinleyelim.
He? Böyle bir çalıştıralım bakalım.
Aynen. Evet.
Evet, bir marş yapalım.
Evet.
Tabii böyle biraz çok fazla bir ses var. Çatırtı da çıtırdan oluyor. Abi kapat da ısınmaz.
Ama efsane ama.
<laughs> Bundan biraz daha az olacak bizim ses.
He?
Bundan bir çıtır az olacak sesi.
Sıkıntı yok.
Evet, devam edelim. Evet. Şimdi oksijen sensörümüzü çıkartacağız. Bunun yeni lokasyonu arka olacak arkadaşlar. İki boğazın birleştiği yer olacak.
Bunu bu tamam.
Şimdi oksijen sensörümüz şöyle. Bunu söktük. Bunu böyle şöyle kenara alalım zaten. Bunun yeni yeri arkada olacak. Şöyle bir dursun burada. Şöyle koyalım. Şimdi boğazdan abi bunu şeyle sökeceğiz. Bu da 12. Söküm şeyinde zaten. Emre abi biz de söksün egzozumuzu.
Bir de arkada herhalde abi bir 12'miz 13'ümüz gibi bir şeyimiz olacak.
Tabii.
Anam. Düştüm amına koyayım. Düştü. Tamam. Vidamız burada. Evet. Somun yok abi, kaynaklı oraya.
Ha, tamam.
Evet, headers da şu an çıktı. Hani şimdi arkadaşlar bu oksijen sensörünü üstüne çevirerek çıkmamaya, sıkmamaya özen gösterin. Yani şu kablo dönerse eğer hani sıkıntı yaşamasın kablo. Bunu da abi sıktın mı anahtarla?
Sıktım. Hı hı.
Tamamdır. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bu yeni kasa MT25'ler için şu burada bir parçamız var. Bu parçayı biraz yukarı doğru kaldırıyoruz. Biraz bir tane. Emre abi bunu nasıl şey yaptın? Anlatsana.
Hafiften geriye çektim.
Hafiften şunu şöyle yukarı kaldırıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle düz tornavida yardımıyla.
Hı hı.
Yoksa bu buraya değerse eritir çünkü, ama şu mesafe parmak geçecek kadar olursa sıkıntı olmaz gibi.
Yeterli.
Evet, 2023 MT25 Boğaz'dan headers montajımız son gaz devam ediyor. Sonuna da bu tip bir Yoshimura'mız var. Bakalım sesi nasıl olacak. Evet, MT25 Yoshimura egzozumuzun Boğaz'dan headers'la beraber takımı gerçekleştirildi. Şöyle bir marş yapalım. Şu an susturucu yok.
Hemen susturucu. Susturucunun sesi de böyle çok abartı bir şey değil. Tabii ama basarsan aa, elime geldi. Basarsan yine çatırtı var yani. Evet arkadaşlar, MT25'in egzozunu taktık. Sokaktaydık. Sokakta biraz müsaitlik olmadı. İçeri geçtik. Susturucumuz burada. Böyle bir susturucusu var Yoshimura'nın. Bu da header salmadan takmak isteyenler için ara aparat. Bunu kaynattırıyorsunuz egzozun sonunuza. Yoshimura'yı da bunun üstüne geçiriyorsunuz. Şimdi taktık, şöyle göstereyim hemen size. Evet. Şöyle boğazdan headers şeklinde. Şuradanki parçamız şöyle görüyor musunuz? Tam değmiyor. Bunun arasını biraz daha açın. Ben açtım ama geri aşağı kaymış. Onu tekrar açıp geri yukarı aldıracağım. Alacağım yani. Böyle gözüküyor headers. Aşağıdan geliyor bu şekil. Oksijen sensörümüzü de bağladık. Evet, sonunda da Yoshimura tip egzozumuz. Bunlar replika egzozlar arkadaşlar. Orijinal değil, lisanslı değil. Sesini de ayrıyetten bir video çekeceğim. Şu an gece vakti oldu. Çarşının içindeyiz. Hani çalıştırıp direkt gidelim yani, anladın mı? Çünkü ara gaz falan versek burada millete rahatsızlık vermeyelim. Bilinçli kullanıcı olalım. Birkaç gün susturucusuz gezeceğiz. Bu içindeki elyaflar yanması için. Sonra susturucumuzu da takacağız ayrıyetten. Susturuculu dolaşmak istiyor Emre abi. Yani çok tatlı ses versin yeter demişti. Ayrıyetten ben dükkan içinde çektiğim videoları da size paylaşacağım. Evet, sesle beraber yarın size ses videosunu çekeceğim size. Akşam vakti böyle bol ateşli ses videosunda görüşelim. MT25'imiz burada. Şimdi şöyle bir flyby yapacağım. Önünüzden geçeceğim. Hemen geliyor.
Evet, motor biraz kirli olsa da şöyle bir çatırdatalım. Yani ben beğendim. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Evet, motorun sahibi de geldi. Ne yapıyorsun Mira? Evet arkadaşlar, bir kapanış yapmam lazımdı videoya. Kapanışımızı da CG'mizle beraber yapacağız. MT25'imiz, yani MT25'in sesini soluğunu duydunuz. Bence gayet güzel, yerinde bir egzoz oldu. Bu da bizim CG'miz.
O videodaki R25 de zaten benim. Bu da benim. Ayrıca bir tane de Titan'ımız var. Onun da videosu gelecek. Ama bu CG'nin videosu daha erken gelir. Şöyle, ha. CG'nin videosu biraz daha erken gelir. Çünkü bunun çok fazla bir işi yok. Bunu daha yeni aldık. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz strong'umuz var. Abartı bir şey olmasa da strong'umuz var tabi. 65,5 makine. Evet, CG'mizde olan bilgiyi verdikten sonra eğer videomuzu beğendiyseniz beğenin, like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Niye beğenmediğinizi gidin yoruma yazın. Beğendiyseniz niye beğendiğinizi gidin yoruma yazın. Etkileşim sağlayın benimle. Etkileşimimiz olsun. Bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere.